Nasılsınız? İyi misiniz? Hayatınızdan memnun musunuz?
Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ, Gebze Belediyesi'nin misafiri üniversite öğrencileriyle bir araya geldi.
Hangi bölüm?
Malzeme mühendisliği.
Malzeme mühendisliği. Güzel.
İsmim Furkan, İzmir'den geliyorum. Mimarlık öğrencisi.
Mimarlık. Ne kadar güzel.
Adım Yasin, Sarıyer'den geliyorum. Matematik öğrencisiyim.
Gebze Teknik Üniversitesi'ni kazanan ve yurt imkanı sağlanana kadar belediye tarafından geçici süreyle misafir edilen üniversite öğrencileriyle akşam yemeğinde bir araya gelen Başkan BÜYÜKGÖZ, gençlerle keyifli bir sohbet gerçekleştirdi.
Bu büyük bir başarı. Sizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Ben de Zinnur BÜYÜKGÖZ, Yıldız Şehir Planlama'dan lisans ve yüksek lisansı da planlamada yaptık. Tabii ondan sonra iş hayatına atıldık. Ne zaman atıldık? 3. sınıftan 4. sınıfa geçince şirketi kurduk.
Başkan yardımcıları Sedat Çelik ve Mehmet Dinç'le birlikte gençlerin misafir edildiği otele giden Başkan BÜYÜKGÖZ, öğrencilerle sohbet etti.
Aslan ekmeğin ağzından çok aşağılara inmiş durumda. O zaman biz Türkiye'nin ilk mezunları iş aramıyorduk, iş seçiyorduk. Başka soru olan? Tamam, şimdi söz saza.
Çarşı pazar leylim aman aman, leylim aman aman, leylim aman aman, sığma yarim.
Gebze'mize hoş sefalar getirdiniz. Toplam ifademin karşılığı şu: kendinizi iyi tanıyın.